Sevgili dostlar merhaba, yirmi beşinci saate hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel bir bölümü inceleyeceğiz. Dil ve konuşma terapisti. Dil ve konuşma terapisti nedir? Bölümün amacı neler? Bölümün kolay ve zor yanları. Bölümde hangi dersler görülüyor? Bu ve buna benzer birçok sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Sevgili dostlar, dil ve konuşma terapisi sesli iletişim konusunda yaşanması olası problemlerin engellenmesi veya var olan sorunun belirlenip olası problemlerin ortadan kaldırılması adına gerçekleştirilen çalışmaları konu alan bir disiplindir. Dil ve konuşma terapisti insan gelişiminde dil, konuşma ve iletişim alanlarını geniş bir yelpazede inceleyen bir sağlık meslek elemanıdır. Bakın buranın altını çizerek söylüyorum, bir sağlık meslek elemanıdır. Çünkü halihazırda çok suistimal edilmeye müsait bir bölüm. Zaten çok bilinmiyor. İşte kaç yıllık bölüm, iki yıllık mı dört yıllık mı, bitirdikten sonra ne olacaksın? Bir de merdiven altı kuruluşlar var. Bunlarla zaten mücadele etmekte mesleğinizin ilk birkaç yılını geçireceksiniz. Peki dil ve konuşma terapisti olduktan sonra hangi yaş grubuyla ilgileniyorsunuz? Sevgili dostum, doğumdan erken çocukluk dönemini ve yaşlılığı kapsayacak şekilde çok geniş bir çalışma grubuna sahip olacaksınız. Sevgili dostum, bölüm dört yıllık ve sayısal bir bölüm, yani sayısal puanınıza tercih edebileceğiniz bir bölüm. Üniversiteyi tercih etmeden önce hepinizin dikkat etmesi gereken ve bir diğer önemli konu ise bölümde hangi dersleri görüyorlar? Bunlar önemli sevgili dostum. İsterseniz şimdi bölümde başlıca hangi dersler alacaksınız onlara bakalım. İnsan anatomisi, ses bozukluklarına giriş, bilimsel, tıbbi ve mesleki etik, insan fizyolojisi, temel fizik ve ses fiziği, klinik dil bilim, dil ve konuşmanın nöroanatomisi ve nörofizyolojisi, temel fizik ve ses fiziği, fonetik ve fonetik laboratuvarı, kulak, burun, boğaz hastalıkları ve ağız yüz anomalileri, konuşma bilimi, işitme ve konuşmanın akustiği ve algılama, çocuk çağı dil bozuklukları, motor konuşma bozuklukları gibi birçok ders alacaksınız. Sevgili dostum, eğer bu bölümü yazacaksanız insanlarla çalışmayı sevmelisiniz. İnsanlara yardım etmeyi sevmelisiniz. Yeniliklere açık ve sabırlı bir kişiliğe sahip olmalısınız. Engelli ve sınırlı kişilerle çalışmaya hazır olmalısınız. Bunu sevmelisiniz. Özetle insanı, çocuğu sevmeli ve değer vermelisiniz. Arkadaşlar, bölüm diğer bölümlere göre daha yeni bir bölüm. Nispeten mezun sayısı az. Bu yüzden iş bulma imkanlarının biraz daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca maddi kazancınız da sizi tatmin edecektir. Birçok kurum ve kuruluşlarda iş bulabilirsiniz. Burada önemli olan nokta akademik kadrosu iyi, başarılı olan bir üniversiteden mezun olmanız. Ayrıca alacağınız miktar, yani alacağınız ücret Hem üniversiteyi okurken hem mezun olduktan sonra alacağınız ekstra eğitimlerle, kendinize yapacağınız yatırımlarla doğru orantılı bir şekilde artacaktır. Devlet hastaneleri, özel hastaneler, rehabilitasyon merkezleri, kişisel özel eğitim kursları ve benzeri gibi yerlerde kendinize iş imkanı yaratabilirsiniz. Burada şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Mesleğe yeni başladığınızda altı yedi bin civarı bir maaşla başlayacaksınız. Ve kendinize yaptığınız yatırımlarla bu maaş miktarı artacak. Fakat bu mesleği öne açık, daha rahat iş bulurum veya kazancı iyi gibi bir düşünceyle tercih edecekseniz lütfen iki kere hatta üç kere düşünün. Çünkü böyle bir düşünceyle bu mesleği seçerseniz gerçekten çok zorlanacaksınız. Az önce de belirttiğim gibi nispeten yeni bir bölüm arkadaşlar. Diğer bölümlere göre mezun sayısı az. Bazı bölümlerin sürekli tercih edilmesini ve orada yığılma olmasını düşünürsek bölümün önünün nispeten açık olduğunu düşünüyorum. Basma kalıp düşüncelerin dışına çıkıp kendinize güzel iş imkanı yaratacağınız, çok güzel çalışma ortamları bulacağınız dil ve konuşma terapisti sizin için doğru bir tercih olabilir. Sevgili dostum, az önce de bahsetmiştim. Bölüm bittikten sonra, mesleğe başladıktan sonra seni bazı zorluklar bekliyor. Biraz bunu açmak istiyorum. Bunlar neler? Senin de dikkatini çekmiştir. Bunu yapan birçok merdiven altı kuruluş var. İnsanların duygularını suistimal ediyorlar. beş on günde kekemeliğe son deyip umut satıyorlar. Bu noktada size gerçekten çok büyük iş düşüyor. Bu kişi ve kişilerle mücadele etmeyi göze almalısınız. Meydanı onlara bırakmamalısınız. Bunu neden diyorum? Onları görmezden gelemezsin sevgili dostum. Çünkü birçok ebeveyn çocuğunu onlara götürdükten sonra ortada olan problem işin içinden çıkılmayacak bir hal aldıktan sonra durumun vehametinin farkına varıp çocuğunu oradan alıp bir uzman yardımı almaya gidiyor. Ve sen burada devreye giriyorsun. Belki en başta bir uzmana gelseydi aile, olay daha kolay çözülecekken iş içinden çıkılmayacak bir hal alabiliyor. Veya ebeveynler buralara gidiyor, buradaki umut satan insanların kötü niyetini fark ediyor, sonra bir uzman yardımı almaya geliyor. Fakat burada da kötü bir tecrübesi olduğu için müthiş ön yargılı davranabiliyor. İşte tam da bu yüzden mesleğine sahip çıkmalı ve bunun için mücadele etmelisin. Gelin bir de üniversitelerin taban ve tavan puanlarına bakalım. İstanbul Medipol Üniversitesi'ne baktığımız zaman dört yüz altmış üç nokta altmış puanla kırk iki bin dokuz yüz elli dördüncü kişiyi almış. Hacettepe Üniversitesi'ne baktığımız zaman ise Dil ve Konuşma Terapisti bölümü dört yüz altmış bir nokta seksen beş puanla kapatmış ve kırk dört bin dört yüz birinci kişiyi almış.
Taban puana baktığımız zaman sevgili dostum, Kütahya Sağlık Bilimleri Fakültesi dört yüz otuz yedi nokta doksan yedi puanla altmış beş bin seksen dördüncü kişiyi almış. Sevgili dostum, burada size bir tavsiye daha bulunacağım. İstediğiniz üniversite hangisi ise YÖK Atlas'tan lütfen net aralıklarına en son kaç puanla yerleşmişler, hangi netlerle yerleşmişler teker teker bakın. Evet sevgili dostum, yirmi beşinci saatin bugün de sonuna geldik. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Önerileriniz veya sorularınız varsa yorumlar kısmından veya Instagram'ın D M kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.